Bir arayıştaydın.
Arayıştaydım. Ya ben şunu anladım. An, anda yaptığım pop müziğin bir şekilde bir değişime uğrayacağını, uğratmak istediğime kanaat getirmiştim. Şöyle bir dönemdi benim için o. An'ın getirdiği şarkılarla yapacağım şovları görüyorum. Ve yeni yazdığım şarkılarla daha çok elektronik bir yere gidiyorum dönemiydi o. Ama ben aynı zamanda hani çok çok gibi işte atıyorum dudak gibi vesaire reggaeton vari şeyler de yapmak istiyorum. Biraz daha Latin Akdeniz şeylere de girmek istiyorum dediğim bir dönemdi. Rap de geliyordu. Ben de zaten böyle yani Martılar rapti aslında verse'leri.
Martılar rapti ya. Rap versiyonu dinlemiş.
Melodik rapti.
Hatta konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Oraları çıkarmadan önce bayağı rapti.
Rap olmamalı falan gibi.
Yani işte Perişan'la böyle bir yavaş yavaş hip hop prodüktörleri çalışmaya başladığımı gösterdik.
Denedim.
Boogie ile yaptık o şarkıyı da vesaire. Ben kendimde yeni şeyler keşfettiğim bir dönemdi yani. O müzikal gelişimde de işte.
Şeyi çok net hatırlıyorum ya. Hani biz Martıları işte rap olmasın, pop olsun gibi bir e, inputumuz vardı sana.
Evet. Çok fazla. Çok herkesten aslında.
Abi Martılardan sonra arıyorum bir koydunuz.
Arıyorum.
Aman Allah'ım yani.
Ya iki tane üst üste mega hit gelmez çok insanın hayatına.
Mega hit. Çok fena bir olay.
Çok kısmetli iki de şarkı. Yani Martılar, hakikaten buradan Emrah Karakuyu'ya gerçekten yine de teşekkür ediyorum. Defalarca defalarca teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Emrah. Çünkü o Emrah'ın muhtemelen kendine yaptığı şarkılardı. Yani biz İzmir'de, Çiğli'de bir yeşil odada, stüdyoda tanıştık.
Zorla aldık falan.
Ben Mavişehir'de büyüdüm. Hani oradan böyle bir, bir kilometre uzakta bir stüdyoda yani. Geldim yere geri döndüm aslında ve Emrah'la karşılaştık ve Emrah bana yani tamamen açtı bütün şarkılarını ve kendi için sakladığı şarkılar da vardı orada işte. Martılar bence Arıyorum onlardan bir tanesiydi.
Bir sürü şarkı arada Martılar mı duruyor?
Martılar Arıyorum, Bana mı, Yalancı, onların hepsini o gün dinledim ben.
Bana mı?
Hepsini de aldım. <laughs>
Abi ben hiç mesela o zamana kadar şarkı almış alan biri de değildim. O zamana kadar ben şarkı yazan ve şarkı yazımında da collab yapan biriydim.
Ha ha. Hı hı. Evet. Evet.
Bir tek Yasemin Mori'nin bana yazdığı bir şarkı vardı. Ondan şarkı almıştık. Bir de cover yaptım. Sezen Aksu ve Erkin Koray şarkısı var hayatımda. Bu kadar yani. Emrah'ı gördüğüm zaman şunu dedim. Ha, burada benim yazabileceğimden çok daha ileri seviyede bir insan var ve ben bu artık kendi yazacağım şeyi bir kenara bırakıp işin daha A and R, daha prodüktörlük kafasıyla başka bir boyutuna geçmeliyim şu an için. Çünkü buradaki gördüğüm örnekler çok iyi diye kendimi bir durdurdum. Yani kendim yazmaya bu albümde geri döndüm aslında. Yani üç senelik süreçte Emrah'la beraber yazmaya başladı tekrardan. Ama Martılar ve Arıyorum gibi şarkıların üzerine zaten <laughs> ben de bir şey yazayım katayım da olmazdı. Çünkü tarz değişti yavaş yavaş. Ya o tarzın tutacağını da bilmiyorduk. Yani Martılar'ın ben size yemin ediyorum benim için ailem ve özellikle yeğenim çok dans edene ve fark edene kadar konuyu Martılar benim için böyle tatlı bir Latin bir şarkıydı.
Evet söylemiştin. Yeğenim çok seviyor demiştin.
Siz, siz de çok sevmiştiniz. Ben de çok ya iyi bir şarkı ama hani filan durumundaydı.
Evet.
Ama Ozan abinin gerçekten inanılmaz bir katkısı var ya. Benim
Ozan abi de Prime modu açtı mı?
ya abi en iyi prodüksiyonlardan bir tanesi. Onun mixi, mastering, yani her şeyi o kadar. Benim oradaki okumam mesela, oradaki ses rengim filan.
Dinlettim. Göndersene bir. Şu bir başını göndersene.
Bazı, bazı şeyler. Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem. <laughs>
Vowel'ları da.
Abi göndersene ya.
<laughs>
<laughs> Ya öyle bir yerde kesti ki.